Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu cumartesi motifimiz yine altıgen bir motif. Çiçek çiçek görüntüsüyle diğer altıgen motiflerle de kombinlenebilecek, tek başına da harika yatak örtülerine, koltuk şallarına dönüşebilecek bu motifi ben ebruli iplikle yaptım ama sizler dilediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Ebruli ipliklerde renk geçişleri kendiliğinden olmakta. Dolayısıyla büyük bir parça örüyorsanız, bakın ben ikinciyi de eklemek için bekletiyorum. Renk geçişleri kendi içinde bir bütünlük oluşturuyor. Ee, bu motife de ebruli ipliğin çok yakıştığını düşündüm. Koton iplik kullanıyorum. iki buçuk numara tığla öreceğim ve de hem motifin yapımını hem de kısaca birleştirilmesinden bahsediyor olacağım. Şimdi motifimize orta kısmından başlayarak ilerleyelim. Aslında klasik hanım dilendi bey beğendi motifinin mantığıyla ilerliyoruz. Bir sihirli halka yapıyorum ve bir, iki, üç zincir. O çiçekli dokuyu oluşturmak için biz üç sıra boyunca üç trabzanı bir araya getireceğiz. Bakın bu birinci trabzan. İlk ikisini alıyorum, bekletiyorum. Tekrar aynı yere battım. İlk ikisini alıyorum. Şimdi hepsini birlikte kapatıyorum. Diğer yapraklar da daha net çünkü burada zincir de katıldı. Biraz kapattım. bir, iki, üç zincir. Başını doladım. İlk ikisi. Yine ikisi. Ve yine ikisi olmak üzere hepsini şimdi bir kere de kapatarak ikinci yaprağımı elde ettim. Geçişimiz üç zincir. Altıgen olduğu için altı tane bu yapraktan, yapraktan hazırlamalıyım. iki ve üç. Kapattım. üç zincir. Çok keyifli bir model. Ee, diğer altıgen motiflerle de kombinlenebilir. Daha canlı ebruli ipliklerle de olur. İnanın çiçek bahçesi gibi olur. Her seferinde renk değiştirmekle uğraşmamış olursunuz. Bakın beşinci yaprağımı yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. Rengim de yavaş yavaş değişiyor. Son yaprağım bir, iki ve üç. Kapattım. Sihirli halkamı da çektim ve aradaki üç zinciri yaparak, şimdi şurada bir püf noktası vereceğim. üç zinciri yaparak eğer renk değiştiriyorsak buraya kitlememiz gerekir. Sonrasında da ipliğimizi kopartıp yeni renge başlarız. Ama ben aynı renkte devam ettiğim durumlarda takip edenler bilirler, hep şu işlemi yaparım. Bakın üç zincir yapacaktık. Bunlardan bir tanesini yapıyorum. Başına aldım. Burada üçünün birleştiği tepe noktaya batarak şöyle bir ikili trabzan yaptım ki aynı renkte devam edeceğim için ve arttırma yapıp daha sonrasında köşeli hale getireceğim için ek yerim olabildiğince temiz olsun. Bakın şuradan ilerledim ben de bu motifte. Neredeyse hiç belli değil. Bu orta kısımdan başlayacağım ve arttırmalarla devam edeceğim. Şimdi altıgen haline üçüncü sırada getiriyoruz. Şimdi ikinci sıramızda gördüğünüz gibi her boşluğa ikişer tane bu yapraklardan yaparak on iki tane yaprağı oluşturacağız. Buradan başlayacağız, yapa yapa geleceğiz. Bitirirken diğer kanadını oluşturacağız. Birlikte yapınca daha net belli olacak. Yine üç zincir. Bu benim birinci trabzanım yerine geçiyor. Şimdi bakın bu noktadayım. İlk ikisi ve ilk ikisi kapattım. İşte bunun eşini dönüşte yapacağız. Ara geçişlerimiz hep üç zincir. Şimdi ikinci aralığa geldim. bir, iki ve üç. Hepsini kapattım. üç zincir. Şimdi arttırma için her bir aralığa çift batacağız dedik. Dolayısıyla aynı noktaya tekrar bir, iki ve üç ve kapattım. bir, iki, üç zincirle geçtim. Yan boşluğa. bir, iki ve üç. Kapattık. bir, iki, üç zincir. Aynı noktaya tekrar batarak dediğim gibi yaprak sayısını on ikiye çıkartacağız bu sıramızda.
Şu şekilde ilerliyoruz. Son kısımda yine görüşmek üzere. Son kısma gelirken tek kanadını burada yaparak başlamıştım. Şimdi de diğer tarafı da yaparak ikinci sıramı da tamamlıyor olacağım. Ve yine bitirirken aynı renkte devam edeceğim için bir zincir, başını bir kez doladım. Hepsinin birleştiği tepe noktasına batarak ikili trabzan yaptım ve buradaki orta kısımda kaldım. Şimdi üçüncü sıramızda yine bunları arttırarak ilerleyeceğiz ama artık bu sefer altıgen e, forma ulaşıyoruz. Bakın bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde ilerleyeceğiz. Çiftlerin olduğu yer benim köşelerim olacak. Başladığım noktada köşem, üç zincir. Yine diğer kanadını dönüp geldiğimde yapacağım. Şöyle bir birleştirdim. Şimdi yine geçişlerimiz hep üç zincir. bir, iki, üç. Burası köşemiz. Çift olacağı için bu arası tek olacak. Hanım Dilendi'de de bu boşlukları hatırlarsanız doldururduk. bir, iki ve üç. Topladım. bir, iki, üç. Şimdi burası köşemiz. bir, iki ve üç. Topladık. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar bir, iki, üç. Şimdi bir tek bir çiftti. Demek ki yine tekin olduğu yere geldik. Bu aralığa tek yapıyoruz. bir, iki ve üç. Hepsini topluyorum. bir, iki, üç. Bunlar benim köşelerim olacak. Şimdi bu ilk köşemizdi. Bu birinci köşemiz. Bu ikinci köşemiz. Şimdi üçüncü köşemizi yapıyoruz. iki, üç, bir, iki, üç zincir. Aynı noktaya tekrar. iki, üç, topladım. iki, üç zincir. Burası tek olan kısım. Bir tek, bir çift. bir, iki, üç. Dolayısıyla yine burası bizim köşemiz olacak. bir, iki, üç. Aynı noktaya tekrar.
Bakın şuralar, köşeler artık kendini göstermeye başladı. Orta kısma tek. bir, iki, üç. Bu kısım yine köşemiz. En önemli kısım zaten bu ortadaki yapraklı kısım. Onun dışındaki yer e, formumuzu sabitlediğimiz, çerçevesini yaptığımız trabzanlı nokta olacak. Burası köşemiz, o yüzden aynı yere çift battık. Son kısma doğru geliyorum. Yine burası tek. üç zincir. Burası beşinci köşemiz. üç zincir. Aynı yere tekrar iki, üç ve de son tekimizi de yapıyoruz. Şimdi bunun kanadını yaparak bu sırayı da tamamlayacağız. üç zincir. Buraya köşenin diğer kanadını yap, yapıyoruz. Ve yine sıramızı bir zincir başını doladım. Tepe noktaya batarak ikili trabzan yaparak bakın ortadaki çiçekli kısmı tamamladık. Şimdi bunu altıgen formunu hem belirgin hale getireceğiz hem de eklenebilir kıvama getireceğiz. İki sıra trabzan ördüm ben. Ama siz mantığı anladıktan sonra bunu dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Benim için iki sıra yeterliydi. Son sıramızda, yani artık bitirme aşamasında ekleme işlemimiz var. Eklemeden daha önce ayrıca videolarda da bahsettim. Tek başına da çektim ama çok soru geliyor. Kısaca burada da göstermek istiyorum. Ama birinci motifimizi her zaman tam, tam olarak bitiriyoruz. Herhangi bir ekleme işimiz yok. Diğer motifi diğerine ekleyeceğiz. Ben de onun hazırlığını zaten sizler için öncesinde yaptım. Ee, şimdi artık trabzanlarımızı kurarak sıramıza devam edelim. Bunun için de yine orta kısımda kaldık, köşenin orta kısmında ve o köşeleri bakın şu şekilde arttırarak ilerledim. Çünkü formunun düzgün olması lazım. bir, iki, üç. Artık yaprak yapmıyoruz. Normal ikili trabzanlar yapıyoruz. Bu birinci trabzanım. Köşedeyim. Bu kenarın arttırmasıyla başlıyorum. bir, iki. Burası için yeterli. Şimdi bu boşluğa geçiyorum. Boşluklarda bir, iki, üç tane ikili trabzan. Yine bir boşluk var bakın. O zaman bu boşluğun içine de bir, iki, üç tane ikili trabzan. Köşeye geldiğimde bu kenara ait arttırma için bir, iki, iki zincir, köşe dönüşüm. Aynı noktaya bir, iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bunlara üç yaptık, niye bunlara iki derseniz üçlü de denedim ama bu sefer marullandı. Siz de elinizin sıkılığına, ipinizin yapısına göre bu tip değişiklikler yapabilirsiniz. İki tane gayet düzgün bir altıgen çıkardı. Sonra ara boşluklara geldiğimde ise normal üç tane ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Boşlukların içine batıyorum. bir, iki ve üç. Köşeye geldim yine bakın. bir, iki. Köşe dönüşüm iki zincir. Aynı noktaya tekrar bir, iki tane ikili trabzan yapıyorum ve aralara üçer tane yaparak şu şekilde altıgen formumu belirginleştiriyorum. Bundan sonra bir sıra daha yapacağız. Ama mantık olarak siz arttırmak istediğinizde, daha da çok sıra örmek istediğinizde şu köşelerde ikişer tane fazladan e, trabzan yaparak ilerleyebilirsiniz. Ben de bu sıramın sonuna kadar öreyim. Bir sonraki sırayı tamamlayalım. E, ve motifimizi aslında tamamlamış olacağız bundan sonraki sırayla. Sıranın sonuna geldim. E, bunun arttırmasını yapmıştım ilk köşemde. Dolayısıyla bitirirken de buradaki arttırma, yani bir, iki tane ikili trabzanı yapıp bir sıra daha devam edeceğim için bir zincir aldım. Bu sefer bu zincirimin tepesine batarak yine ikili trabzanımı yap-, yaptım. bir, iki, üç son sıram. Yine arttırmayla başlıyoruz ve bu benim birinci trabzanım. Yine köşeye battım. iki. Sonrasında artık herhangi bir arttırma, eksiltme yok. Her bir trabzanın üzerine birer birer trabzan yaparak ilerliyoruz. Şöyle birer birer bir tek köşeyi göstermek istiyorum.
Şimdi köşeye geldiğimizde önce arttırma için buraya iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı noktaya tekrar bir, iki tane ikili trabzan, sonra yine birer birer örerek ilerliyoruz. Ne iş yapıyorsak birinci motifimizi önce tamamıyla bitiriyoruz. Sonraki motiflerde son sıramızda ekleme işlemini yapıyoruz. Şimdi köşeye geldiğimizde yine aynı arttırmayı yapacağız. Ee, bitireyim, son kısmı da göstereyim. Bu motifle de eklemeyi yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet, motifimizin sonuna gelirken buradaki son arttırmamızı yapıyoruz ve artık devam etmeyeceğim için üç zincirimi yapıyorum. Tepe noktaya kaydırmayla ekleyip bir tane de zincir yapıyorum ben ve de ipliğimi kesiyorum. Ee, ve bu motifimi de tamamlamış oldum. Şimdi elimde bir tane yumağım vardı. Muhtemelen bundan altı yedi tane yani rahat motif çıkacaktır. Ziyan da olmasını istemiyorum. Ben ne yapacağım derseniz. Şimdi bunları daha önce de bir örtüde yapmıştım hatırlarsanız. Bir altıgeni ortaya koyuyorum. Etrafına da e, altı tane daha motif yaparak şöyle küçük bir örtü yapıyorum sehpamın e, üzerine, işte mumlarımın altına. Ama sizler bunları e, bu şekilde altıgenleri ekleyerek e, farklı dizaynlarda baklava dilimleri falan da yapabilirsiniz. Ama kare gibi düz bir satı olmaz tabii. Şimdi gelelim eklemesine. Hangisini e, nereye ekleyeceğimiz çok şey değil. E, önemli değil. Önemli olan mantığın anlaşılması. Şimdi sonu trabzanla biten ya da sık iğne ile biten motiflerin eklenmesiyle ilgili birkaç tane bağımsız videom zaten e, var kanalımda. Motifler ve birleştirme teknikleri derseniz oynatma listesinde çıkar. Benim bunlarda en çok sevdiğim teknik şu. E, kaydırma yöntemi olabiliyor, şu olabiliyor ama ben böyle dümdüz kumaş gibi olmasını seviyorum açıkçası. Köşeye geldim. Bakın köşede ne yapıyorduk? İki zincir yapıyorduk. Bir tanesini yapıyorum. Karşının köşesini yakalıyorum. Oraya bağladım.
Sonra ben aslında motifimi örmeye devam ediyorum. Neydi buradaki arttırma? Önce bakın. Burada iki tane yapacaktık. Biraz zahmetli ama şunu yapıyoruz. Bir trabzanı yapıyorum. Tığımı çıkartıyorum. Karşısında, tam karşısına eklemem gereken birinci trabzanın tepesinden tığımı geçirip bu ilmeği içeriye doğru çekiyorum. Ve ikinci trabzanımı örüyorum. Her bir trabzanın tepesinde tığımı çıkartıyorum. Karşı taraftaki ilmeğe bunu geçiriyorum. Bakın böyle. Bir trabzan çıkıyorum. Çok da sıkmadan yapıyorum bunu. Karşıdan geçiriyorum. Bu ilmeği buradan alıyorum. Bu şekilde eklediğimizde inanın hiçbir potluk, hiçbir şey olmaz. Çünkü zaten sayılı. Ee, ve dümdüz kumaş gibi bir doku elde edersiniz. Hem de şöyle dekoratif de bir görüntüsü oluşuyor. Çıkardım. Zaten ipimiz ebruli olduğu için o da ayrıca bir güzellik katar. Çıkartıyorum. Karşı taraftan yakalıyorum. İpliğimin kanadı ayrıldı. Şöyle. Dediğim gibi biraz zahmetli, evet, her seferinde tığı çıkarıp takıyor olmak ama çıkan sonuç güzel. Ben de e, motif olarak size anlattım ama e, muhtemelen küçük bir örtüye dönüştüreceğim. Bu ipin rengini de çok severim. Dediğim gibi elimde de sadece bir yumağım vardı. O da böyle keyifle değerlendirilmiş olacak. Evet, bakın bu şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Görüyorsunuz kumaş dokusu gibi birbirine kenetlenerek ilerliyor. Şimdi köşeyi de yapalım tekrar. Evet, köşeye de geldiğimizde aslında yine aynı işlemi yapıyoruz. Yani motifimizi normal örmeye devam ederken köşede sadece zincir kullanıyoruz. Yalnız bakın burası bitti, burası denk gelmedi diye düşünmeyin. Buradaki arttırmayı da hesaplamanız lazım. Arttırmayı yaptım. Yakaladım. Yine arttırmayı yaptım. Yakaladım. Ve şimdi köşede üç zincir, iki zincirimin olduğu yer vardı. Onun için bir zincir yapıyorum. Hemen zaten dibinde buraya sık iğne ile bağladım. Bir zincir yaparak geri ineceğim ve köşeden artık herhangi bir ekleme yapmayacağım için yoluma devam ediyor olacağım. Arttırmamı yapmayı amana unutmuyorum. Bakın şöyle.
Evet, böyle de bir arttırmamız, pardon, e, eklememiz oldu. Böyle de bir arttırmamızı da unutmuyoruz. Şimdi çok basitçe göstermeye çalıştım. Dediğim gibi ayrıntılı olarak görmek istediğinizde yine buna ait tek başına çekilmiş videolarım da kanalda mevcut. Diğer motifi de eğer ekliyor olsaydım şöyle koyacaktık. Bu sefer örerken şöyle göstereyim. Bu köşede bitiştireceğiz. Her birini tek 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 tutacağız. Bu ikisinin birleştiği noktaya da bitiştireceğiz zincirle, sonra ineceğiz. Yani mantığı anladıktan sonra deney yanıla biraz elinizin alışması lazım. Lütfen kendiniz yapın, sökün. Ben de defalarca yapıp söküyorum zaman zaman. Ee, video çekerken bazen gözümden kaçıyor filan böyle ama e, mantığı anlamanız benim için dediğim gibi en önemli kısım. Motif çok güzel, çok keyifli. E, hızla da ilerliyor. E, eklemesi de yani hiç bunları bile yapamıyorsanız sonu trabzanla biten motiflerde alırsınız iğne ipliği, karşılıklı tutarsınız, birbirine dikebilirsiniz bile. Evet, bu şekilde bu cumartesi motifinin de sonuna geldim. Dilerim beğenirsiniz. Eminim harika işlerde kullanacaksınız. Ee, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sorularınız ve yorumlarınız ve beğenileriniz benim için önemli. Ee, resim göndermek isterseniz Instagram'dan bana ulaşmanız daha kolay. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.